Yalnızlar rıhtımında bu arkadaşa da yer var mı? Yoksa Kırık Kalpler Sokağı mı desem? Şekersiz ve açık.
Ne güzel. Şekersiz ve açık içtiğimi biliyorsun.
Oo. Direkt ince mevzulara doğru yol alıyoruz.
Yok ya. Yani istemiyorsan konuşmayız.
Yok, konuşalım. Güneş altında söylenmeyen kalmasın. Konu ne olsun mesela?
Melek olabilir.
Melek. Uzmanlık alanı biliyorsun. Ama şimdi sen baştan diyeceksin ki işte Melek'e karşı hata yaptım falan. Bunları söyleyeceksin değil mi?
Evet. Melek çok iyi bir kız.
Ya Melek çok iyi bir kız zaten, bir şey demiyorum ki. Hatta onsuz bir hayat düşünmüyorum bile yani. Arkadaş olarak tabii. Ama ya bizim aramızda hep bir şeyler eksik, anlatabiliyor muyum? Anlatamıyorum. Ya senle Cem'in olayı gibi işte. Hani arkadaşken böyle gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz, çok mutlusunuz. Ama işte onun bir adım sonrası neyse, aşk mı, sevgi mi o, ne o? O olmuyor işte. Mesela benim en sevdiğim yemek enginar desem.
Ay yok canım. Sen enginardan nefret edersin.
İşte Melek bunu yakalayamıyor. Benimle ilgili özel şeylerle ilgilenmiyor. Doğum günümü bile tesadüfen öğreniyor. Bak sana yemin ediyorum, yemin ediyorum. Böyle bir anda sorsam gözüm ne renk desem bilemez. Vallahi bilemez.
Açık kahverengi der.
Zaten kopya çekiyorsun şu anda. Ne bileyim ya, senin yanında kendimi daha rahat hissediyorum. Daha mutlu oluyorum.
Evet, ee, o biraz tuhaf. İnsan ya çok iyi anlaştığını ya da tam zıttını buluyor.
Bunlar uzun mevzular aslında ya. Burada sıkıştırmayalım yani. Ee, hafta sonu yemekte konuşalım bunu. Bir şeyler içeriz falan.
Tamam, <laughs> olur tabii ki. Konuşuruz. Arkadaşım.
Tamam. O zaman anlaştık. Arkadaşım.
Her şey, her şey yolunda. Merkez.